Ya ne?
Utanırım oğlum.
<laughs> Tanıyor musun Yusuf?
Abi aldık ama gelmedi anasını sikeyim ya.
Ya abi server boss sırf var ya karılarla konuşmak için almıyorsa ben de bir şey bilmiyorum ya.
Nasılsınız yazmış bak Mod Alya. İyi çok şükür.
Baksana o şeyde kim oldu.
Hayırdır? Hangi rüzgar attı sizi? Efendim abi. Hayırdır hangi rüzgar attı seni Alya? Bayağıdır görüşmüyorduk. Bilerek ayak yapıyorum Yılmaz.
Yusuf, oğlum senin bilgisayarın sistemiyle benimki aynı, hatta benim RAM'im daha yüksek seninkinden amına koyayım.
WhatsApp'tan yazsaydın. Buradan neden yazıyorsun?
Melih, bana aşağıdan iki tane biber getirir misin? Yeşil biber ama, tamam mı? Annen aşağıda mı? Yok. Yeşil biber, tamam mı?
Senin RAM'in daha mı güzel benden?
Evet.
Koş, kapı böyle aralık, tamam mı?
Ne oğlum RAM'in ne senin? on altı gigabayt demişsin, RAM var.
Oğlum orada gerçek bilgiler yazmıyor ki.
Kaç RAM'in?
Benim yazdığım şeyler yazıyor. Bende otuz iki gigabayt RAM var.
Tamam işte. Hangi marka?
Kanka markasını bakayım.
Bendeki bendeki G-Skill en iyisi amına koyayım. Şey, senin ekran kartı üç bin altmış değil mi?
Aa, G-Skill benim de lan. G nokta S K I L L yazıyor.
Aynen. Aynen şey, senin ekran kartı üç bin altmış mıydı?
üç bin seksen.
Niye üç bin altmış yazdın? Gerizekalı, bende var üç bin altmış.
Kanka onu öylesine şey yaptık böyle yani uz- şey yapmadım hiç.
Oğlum manyak mısın? Gerçek sistemini yazsana.
Sıvı soğutma mı var sende?
Aynen. Aynen.
Bende de sıvı soğutma var. Asus Asus'un şeyi ekran kartı.
Bende o- ama benimki on ikinci nesil işlemci.
Cooler Cooler Master. Ha, senin işlemci belki yüksek olabilir.
Aynen, seninki on birinci nesil.
Benimki onuncu nesil mi?
Benimki on ikinci nesil.
Ben de on ikinci nesil diye hatırlıyorum.
on birinci nesil. on bir kanka.
Hazır ver Ahmet, çok konuşma kardeşim.
Kapıyı sen mi kapattın?
Evet.
Bak.
Melih gelecek.
Böcek girecek eve.
Ya ne oldu?
Oğlum sen ne ara gümüş oldun amına koyayım Yılmaz.
Oğlum kastık diyorum ya.
Kastık gerizekalı herif. Biz boşa mı mermi atıyoruz sanıyor?
Ya siktir git ya.
Yarın alırım.
Jok diye biri T S at yazmış Yusuf sana yayına. O kim?
Bak ne yazıyor. Betül söylemedin. Ne diyor lan bu? Yayına kim ne yazmış lan?
Biri demiş ki T S at, sonra demiş ki kamera küçük küçük büyüt onu demiş. Harbi Yusuf çuk kadar duruyorsun amına koyayım ya.
Kanka ekranı kapatıyor. Ben nereden, ben yayıncı mıyım? Nereden bileyim neyi nereden büyüteceğim? Beni delirtmeyin lan.
Kanka sağ ortaya al bak. Sağ tarafa getir, ortaya koy.
Dur ben O B S'den açacağım yayını. Dur kapatayım buradan.